Usta fotoğrafçıya acil şifalar diliyoruz. Sayın seyirciler, obezite günümüzün en önemli sağlık sorunlarından biri. Diyet, spor ve ilaçla zayıflayamayan obezite hastalarının tek seçeneği ameliyat. Onlardan biri ise Aynur Yılmaz. Aynur Hanım tam 137 kiloydu ve ameliyat olmaya karar verdi. Şimdi son derece sağlıklı.
Obezite yani aşırı şişmanlık dünyanın en önemli sağlık sorunlarından biri. Obezite başlı başına bir sorun olduğu gibi birçok hastalığı da beraberinde getiriyor. Tansiyon, kalp ve eklem hastalıkları bunlardan birkaçı.
Vücut kütle endeksi 50 olan bir insan mesela size göre 15 yıl erken ölüyor. Bu insanlarda diyabet ortaya çıkıyor, hipertansiyon ortaya çıkıyor. Bu insanlar bırakın rahat yaşamayı, kendi günlük temizliklerini bile yapamıyorlar. Ayak ayak üstüne atamıyorlar. Uçaklarda iki koltuk satın almak zorunda kalıyorlar. Bu derece kilolu olmanın bu tip hastaların üstüne yüklediği sosyal ve psikolojik sıkıntıların ötesinde bu insanlar damar sertliği çok erken yaşlarda başladığı için tansiyon ve şekere bağlı erken ölüyorlar.
Aynur Hanım da tıpkı diğer obezite hastaları gibi bütün bu sorunlarla yaşıyordu. Ta ki obezite ameliyatı olmaya karar verene kadar.
Hiç korkulacak bir tarafı yok. Ki ben tansiyon hastasıyım bir de. 98'den beri. Çok iyiyim.
Aynur Hanım yürüyemiyordu, rahat hareket edemiyordu. Hatta sokağa tek başına çıkamıyordu. Ameliyat oldu, şimdi çok daha sağlıklı.
Tabii yürümekte zorlanıyorum. Yani hareketlerin kısıtlı oluyor evinde bile. Hele dışarıda hiç yürüyemiyordum. Çok rahatım. Ve ikinci günüm yani gerçekten çok mutluyum.
Bu ameliyatlardan sonra hastalar 3 gün hastanede kalıyor, 2 ya da 3 gün durumuna göre. Bir hafta içerisinde de masa başı çalışmalarına ve diğer işlerine geçebiliyorlar ve uzun vadede 1,5 yıl boyunca normal kilolarına gelip sağlıklarına kavuşuyorlar.
Uzmanlar yaygın inanışın aksine obezite ameliyatlarının son derece kolay ve sorunsuz olduğunu belirtiyor.
Bu ameliyatlar tehlikeli değildir. Şu açıdan tehlikeli değildir. Bir kalp bypassında ölüm oranı %3 iken bunlarda binde 1 civarındadır. Bir diz protezi ameliyatı kadar riski vardır. Zannedildiği gibi medyada daha önce yer alan kelepçe vesaire gibi örneklerden kaynaklanan yanlış bir algılamayla sanki bu ameliyatlar daha tehlikeli gibi sunulmaktadır.